Farkındalığı düşük insanlar daha çok kaygılanıyor. Farkındalığınız yüksek olursa şöyle dersiniz. Ha, ben böyle çalıştım, beş aldım sınavdan, böyle çalıştım, iki aldım. O zaman bu çalışma sistemi bana fayda sağlıyor deyip hemen oraya doğru gider. Ama bazı çocuklar soruyorum, nasıl çalışıyorsun? Nasıl öğreniyorsun? Ne yaparsan daha çok aklında kalıyor diyorum. Bilmiyorum ki diyor. Bilmiyor. Peki bir konu söyle bana diyorum. Birinci Dünya Savaşı. S- sınavda diyorum Birinci Dünya Savaşı ile ilgili ne biliyorsun, ne bilmiyorsun, biliyor musun diyorum. Bilmiyorum diyor. Demek ki farkındalığı düşük. Farkındalığınız düşük olursa ne olur? Ne olur? Sizi oraya götüren yolun farkında olmazsınız ve başarınızı tekrarlayamazsınız. Tekrarlayamazsanız da kaygınız artar. Birincisi yetersizlik dedik, tamam mı? Yetersizliği, yetersizliği yenmek daha kolay. Pratik yaparsınız. Ama nasıl pratik yaptığınız ve yaptığınız pratik hangi sonuçları doğuruyor bilmiyorsanız yetersizlik hissini yenemezsiniz. Ve kaygının üstüne e, ve zamanınız yoksa mesela, biliyorsunuz nasıl yetersizliğinizi yeneceğinizi biliyorsunuz ama zamanınız yok, kaynaklarınız yok. O zaman üzerine bir de stres eklenir. Tamam mı? Sınav kaygısının birinci sebebi yetersizliktir. Türkiye'de bu oran azdır. İkinci sebep daha çok. Sosyal medyada gördüm. Ee, Kobe Bryant'a soruyorlar. İşte endişelenir misin, kaygılanır mısın? Diyor ki hayır. Niye? Çünkü bir tane atış yapıyor ya. Ben bu atışın aynısını zaten antrenmanda yüz bin defa yaptım. Zaten yaptım. Tamam mı? Ve o zaman yetersizlikten gelen kaygıyı yenmenin yolu farkındalı bir şekilde pratik yapmak. Soru mu? Evet.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Eee, sınav sonuçlarının çocuklara, eee, notlarına daha doğrusu etkisi nedir bu konuda?
Kaygılı olanlar mı?
Kaygılı olanlar.
Bu konuda çok güzel araştırmalar var, meta analizler var. Ee, çocukların kaygı boyutlarını ölçüyorlar, sınav sonuçlarını ve aşağı yukarı yüzden fazla araştırmayı inceliyorlar. Tek araştırma değil. Ve bir çocuğun aldığı notun yüzde dördü ile yüzde on beşi arasındaki bölümü kaygı etkiliyor. Yani bu şu demek, bu şu demek. Ülkemiz için de bence bu bulgu önemli. Bu demek, mesela siz sınava giriyorsunuz. Sınavdan seksen beş aldınız. Tamam mı? kırk soru sordum, kırk dakika verdim. seksen beş aldı.
Bu seksen beş neyi ölçtü şimdi? Neyi ölçtü seksen beş? Ne kadar bildiğini mi ölçtü? Yoksa ne kadar bildiğini kırk dakika içinde gösterebildiğini mi ölçtü? İkisini de ölçtü. Ben size kırk beş dakika değil altmış dakika verseydim siz ondan yüz alacaktınız. Bir şey için sınav yapılıyorsa ve zaman önemli değilse, çünkü biz iş yerlerinde zaman baskısı oluyor ama o kadar da değil. Kendimiz belirleyebiliyoruz zamanı. O zaman o kaygıyı ortadan çıkardığımızda insanlar potansiyellerini daha yüksek gösterebiliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bir çocuğun inanılmaz bir resim yeteneği olsun ama kaygılı olsun. Tamam mı? Ben kaygı yaratan bir sınava onu soktuğumda o çocuğun yeteneğini keşfedememiş olurum. Değil mi? Çocuk kendi yeteneğini kaygıdan dolayı gösteremez. Ama amacım benim bir e, ressam yetiştirmekse derim ki ha biz kaygıyı yönetmeyi sonradan öğreniriz. Asıl yeteneği bulalım. Kaygıyı içeriden çıkartırım. Tamam mı? Sadece yeteneğine bakarım. Böylece seçim daha kolay olur. Birincisi yetersizlik dedik sınav kaygısının. İkincisi bence Türkiye'de en fazla olan, en önemlisi utanç. O da şu: ben başarısız olursam utanç duygusunu hissedeceğim. Neden hissediyor? Çünkü benim değerim sınav sonucuna bağlı. Bu da hangi anne babalarda görüyoruz? Koşullu seven anne babalarda. Çocuğuna sen başarılı olursan seni severim mesajı verenlerde. Daha doğrusu belki şey değildir, başarılı olmazsan da seviyorum mesajı verir ama sen başarılı olmazsan toplumda değerli olmazsın mesajı veriyorsa bu çocuklarda inanılmaz kaygı oluyor. Ve bizim çocuklara soruyorlar PISA sınavında, sınava hazır olsan bile kaygılanır mısın diye. Bu soru neyi ölçüyor? Sınava hazır olsan bile, yani yetersizliği çıkartıyor. Kaygılanır mısın? Bizim çocukların yüzde elli yedisi evet diyor. Bu ne demek? Demek ki kişi yeterli olsa bile kaygılanıyor. Niye kaygılanıyor? İşte biraz önce söyledim. Ben sınavda başarısız olursam rezil olacağım korkusu. Otoriter aile de yaratabilir, esnek aile de yaratabilir. Demokratik aile yaratmaz. Onun için benim Türkiye'de en çok gördüğüm çocuklara verilen bu koşullu sevgi çocukların sınavda kaygılanmasına sebebiyet veriyor.